Herkese selamlar dostlar. on dokuz Eylül iki bin yirmi iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün için üç tane maç seçtim. Aynı şekilde üç kupon şeklinde oynayabileceğiniz, isterseniz de kafanıza yatan maçları kendiniz seçip kendi kuponlarınızda, kendi yaptığınız kombinlerde oynayabileceğiniz maçlar olaraktan vereceğim. on yedi Eylül için iyi bir gün geçirdiğimizi söylemek gerekir. on sekiz Eylül daha oynanmadı. Bugün oynanacak. Yine aynı şekilde üç tane maç vermiştim. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere altı bin üç yüz küsurlu bir miktar yazacağım oraya. Arkadaşımız kazanmış. Şimdi sizlere birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Burada katıl kuponunda bir tane kupon vermiştim. Dün beş tane kupon verdim arkadaşlar katıl kuponunda. üç tanesi başarılı şey. Şöyle verdim. iki tanesini YouTube'da verdim. üç tanesi ekstradan katıl butonunda verdim. üç tane kuponumuz toplamda geldi. iki tanesi katıl butonundaki kuponlar geldi. Bir tane YouTube'da verdiğim kupon geldi. sıfır buçuk üst kuponumuz yattı. Şimdi burada bu maçı vermiştim zaten. Rosenborg maçını aynı şekilde bu maçlar katıl butonunda verdim. Tottenham maçında da Instagram takipçileri takip ettiği için özel olaraktan onlar da değerlendirilebilir şeklinde M S iki iki buçuk üst şeklinde verdim ve zor da olsa gelmesini bildi. Burada zaten YouTube'dan katıldan Granada'yı aldım. Tottenham'ı böyle arada örnekler paylaşıyorum. Burada da katıl kuponu ekstra kuponu vardı. üç otuz gibi bir oranı vardı. iki yüz liraya altı yüz elli dokuz T L gibi bir miktar verdim. Apoel M S iki Bate maçına baktım. C S K Sofya maçına ilk defa bahis aldım ama maçlarına baktım. Genelde defansif futbol oynuyor. iki buçuk alt tercih ettim ve başarılı oldu. Wolfsburg'da M S iki dört buçuk alt verdim. dört sıfır bitti. Onda da başarılı şekilde bu kuponumuz geldi. Bu da zor da olsa gelmesini bildi. Ve sizlere ha, bu Rosenborg'un verdiği diğer kupon tutmuş halini şöyle attım. Ve sizlere beş elli yedi gibi bir oranlıktan YouTube takipçilerine de bir kupon vermiştim. Rosenborg maç sonu iki bir buçuk üst rahat bir şekilde geldi zaten. Rakip de eksildikten sonra rahat goller attı. Galatasaray aynı şekilde geldi. Bodo maçı geldi. Marsilya maçı da rahat bir şekilde geldiğini söyleyebilirim. En rahat maç Marsilya maçıydı bence. İlk üç maçı oranla diyebilirim ben. Bu kupon geldi. Bu kuponla ilgili çok kazanan olmuş. Onların fotoğraflarını attım. Şöyle mesela bin yüz otuz üç T L gibi para almış yüz elli yedi T L'ye. Aynı şekilde burada güzel paralar kazanmış. iki yüz elli T L atmış. Mesela Rosenborg'a direkt maç sonu iki vermiş. Üst şeklinde vermemiş arkadaşımız. dokuz yüz altmış üç T L gibi bir miktar almış. Burada aynı şekilde şöyle geçelim. üç bin üç yüz seksen iki T L alan var aynı şekilde. Katıl butonundan yararlanmış aynı şekilde. Ve aynı şekilde YouTube takipçimizden bir tanesi bu arkadaşımız. Şöyle elli yedi T L almış. beş liraya on beş liraya almış. Her şekilde yapmış. yüz yirmi altı. Şöyle de kuponu bırakayım. bin liraya altı otuz beş orandan altı bin üç yüz elli dört T L gibi bir miktar kazanmış. Muhtemelen videonun başlığı bu şekilde olacaktır. Ben bu şekilde başlık atmayı sevdiğimi söylemek istiyorum. beş bin küsür lira kar arkadaşlar. Allah bereket versin. Böyle kazandırdıkça mutlu oluyoruz. yirmi iki liraya aynı şekilde yüz lira almış derken falan fistan. Instagram üzerinden bizi takip edebilirsiniz. Bugün için üç maçlık tek kupon vereceğim. Fakat katıl butonuna katılırsanız cumartesi bülteni bence oldukça güzel. Ben YouTube'dan YouTube takipçilerimi yatırmak istemem. Ee, çok fazla kupon verip burayı da darlamak istemem. O yüzden katıl butonunda WhatsApp grubu şeklinde kullanıyorum ben size.
Katıl dediğiniz takdirde girişte bir video var ve çok mesaj geliyor maçları nereden göreceğiz şeklinde. Maçları topluluk kısmında arkadaşlar. Mesela on sekiz Eylül kuponu ben paylaştım buraya. Ee, ekstradan yazmışım, Adanaspor ve Münih maçlarını da paylaşacağım. O maçlarda analizlerim şu an devam ediyor. Ee, bir saate falan buraya atacağım arkadaşlar. O maçları da Adanaspor maçı var. Bayern Münih maçı var. İkili kombine yapmayı düşünüyorum onu da. Ee, dediğim gibi topluluk tarafından şu üyelere özele baktığınız zaman toplulukta sadece üye olanlar görebiliyor arkadaşlar. Ve size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar katılan arkadaşlar bildirimleri açarsa ben canlı maçlar da veriyorum. Bak şurada gösteriyorum bildirimler tüm şeklinde. Direkt herkes açsın arkadaşlar bunu. Çünkü herkese açık olarak maç veriyorum. Instagram'dan takip edin, oradan maç veriyorum. Ama genelde YouTube üzerinden veriyorum dediğim gibi. Bildirimleri herkese açarsanız göreceksiniz şeklinde ve maçlara başlayalım isterseniz direkt. dört dakika konuşmuşuz. İlk maçımız Everton maçı. Everton ilk maçında Tottenham gibi bir takımı galip geldi. Everton Ancelotti, James Rodriguez, Allan gibi yaptığı transferler güzel futbol oynuyor. Ben bu maçların hepsini izledim arkadaşlar. Hepsinin özetini izledim. Detaylı analizlerini yaptım. O şekilde çıkardım. Maçta Tottenham biraz daha üstün olsa da toplu oynama olaraktan Everton gerçekten çok güzel bir takım kurduğunu söylemek gerekir. James Rodriguez, Allan gibi ve Ancelotti ile birlikte takım gerçekten güçlendi. Kadroda Richarlison diye bir şerefsiz var diyeyim ben size. yedi numara arkadaşlar. Çok gol kaçırdı. Bireysel futbolu çok oynuyor. Sağa çıkarsa bir tane pozisyonu var. Lloris'i geçiyor. Pas vermiyor. Kendi vuruyor. O adam tam şerefsiz, onu ben söyleyeyim. Ee, ben burada Everton'a zaten güveniyordum. Şimdi Everton West Bromwich'le oynayacak. West Bromwich de yeni çıktı lige. Leicester maçında hiç direnemedi. İyi de futbol oynadığını söylemek gerekmez yani. yüzde otuz altı topla oynama var. Kaleye bir tane isabet düştü var. Kalitenin altında kaldı. Everton'da kalitenin üstünde bir ilk altıyı ben zorlayabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, sakatlık olarak baktığımızda Fabian Delph ve Cenk Tosun'umuz sakat arkadaşlar. Ki zaten bunlar geçen hafta da vermiştim. Onlar yine aynı şekilde sakatlığı süren futbolcular. Ligde zaten ilk maçları oynadı. İlk maçta da olmadılar. Kadro olaraktan bence gayet güzel bir kadrosu var Everton'ın baktığımız zaman da. Ben kendi evinde e, pek zorlanacağını sanmıyorum. Güzel bir kafa golü attı Tottenham'la. Ben direkt maç sonu bir şeklinde sizlere veriyorum. Maç sonu bir, iki buçuk üst, maç sonu bir, dört buçuk alt şeklinde yapmak istemiyorum. Ben direkt düz oynayacağım arkadaşlar. İsteyenler o şekilde oran yükseltebilirler. Fakat ben bu maçı düz şekilde oynamayı tavsiye ederim sizlere. Ki oran bir kırk iki gibi bir oranı vardı galiba. bir kırk olması lazım. Oran düşmüş. Maç saatine yakın yine düşecektir diye düşünüyorum. Diğer bir maçımız Arsenal maçı. Arsenal'da arkadaşlar aynı şekilde Premier Lig bu sene gerçekten oldukça muazzam geçecek. Özellikle büyük takımlar yaptığı nokta transferlerle bence hepsi nokta transfer yaptı. Everton, Arsenal, Chelsea çok güzel transferler yaptı. Willian mesela maçta muazzam futbol oynadı. Fulham maçında üç sıfır gibi galip geldi ve yeni transfer defans Gabriel'le gol atmasını bildi ve asistini yapan Willian'dı. Aynı şekilde Aubameyang'a da Willian asist yaptı. Bence daha defansta e, yedeklerde Nicolas Pepe olsun, Ceballos olsun, e, güzel oyuncuları var Arsenal'ın bu maçta.
Yine bu maçta da aynı şekilde yedek Nicolas Pepe olsun. Bence etkili futbolcular. Sonradan oyunu girip değiştirebilecek futbolcular. Rahat bir oyun oldu Arsenal için bence. Gol yemeden üç sıfırlık galip geldi. West Ham'a baktığımız zaman da ilk maçında mağlup oldu arkadaşlar. Bence biraz daha takım olmayı başaramamışlar. Maçın da özetini takip ettim. Ee, Newcastle iyi bir bitiriş yaparaktan zaten iki isabetli şutu var. İkisi de gol şeklinde söyleyebilirim. Tam ileri bitirişleri iyi yapamıyor West Ham. David Moyes geçen sezonun ortasına gelmişti hatırladığım kadarıyla. Yine onlarla devam ettiler. O şekilde devam ettiler teknik direktörle. İlk maçta mağlup oldu. Böyle giderse teknik direktör bence üç beş maç sonra gönderilir diye düşünüyorum ben. Arsenal ben bu maçta yine galip geleceğini düşünüyorum. Sakat cezalı olaraktan baktığımız zaman da geçen sezon, geçen maçtaki sakatlıklar aynı şekilde Mustafi ve Martinelli şeklinde sakatlıkları sürüyor diyebilirim. Başka Pablo Mari de defans hattında olmayacaktır ki zaten geçen maçtaki çıkan on birin hepsi sahada olacaktır aynı şekilde ve rahat bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum ben direkten. Direkt maç sonu biri yapıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer maçımıza gelelim. Bu maç önemli bir maç olduğunu düşünüyorum ben. Villarreal arkadaşlar, Unai Emery geldi bildiğiniz üzere. P S G'den bilirsiniz. Arsenal'a gitmişti. Ondan sonra Villarreal'e geldi. İlk maçında ben alır diye düşünüyordum. bir bir berabere kaldı. Maç sonu bir şeklinde vermiştim Huesca maçında. Ama iyi de futbol oynadığını söylemek gerekir arkadaşlar. İstatistik olarak baktığınız zaman da çok önde oynadılar. Direkten de oynanan topları var. Şanssızlık falan derken ilk golü de yemeleri derken ya çeviremediler. bir bir bitti. Galip gelmesini bekliyordum ben. Huesca'da yeni yükselmişti lige. Ee, bu maçta kadroya baktığımız zaman da Alcacer olsun, Moreno olsun. Bence bunlar önemli topçular. Bu maçta ben bu sefer şöyle söyleyeyim. Hata yapacağını sanmıyorum. Eibar zaten ilk maç ilk maçına baktığımız zaman da iyi bir futbol oynamadı. Bu da gözle, bunları da göz önünde bulunduraraktan söylüyorum ben. Kaleye bir tane isabetli şutu var. Pas olaraktan yüz seksen iki tane pas yapmış. Ki deplasmanda yüz doksan iki pas yapmış. Yani e, <laughs> futbol top boşta durdu, pas mı yapmadılar? Çok az pas sayısı var, öyle söyleyeyim ben size. Villarreal şu an Emery'nin gelmesiyle birlikte ilk maçta beraberlik geldi ve önünde önemli bir Barcelona maçı var arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulunduraraktan şunu da göstereyim. Eibar'la kendi evinde oynadıktan sonra Barcelona deplasmanına gidecekler. Bence bir hata yapmak istemeyeceklerdir. Zaten oranı da düştüğünü söyleyeyim ben size. Oran bir kırk beş gibi falan oranı vardı veya bir kırk iki falan olması lazım. Oran düştü ev sahibinin. Maç saatine çıkaracağı kadroya da ona göre de tekrardan düşecektir diye düşünüyorum ben. Sakat cezalı olaraktan Carlos Bacca arkadaşlar sakatlığı süren isimlerden ve Albert Moreno defans hattında sakat olaraktan gözüküyor. Deplasmana baktığımız zaman en son orta saha oyuncusu kırmızı kart gördü. Dakika seksen yedide zaten bir kırmızı kart görmüş. O cezalı durumda. Diop bir de Kote defans hattında otuz bir yaşındaki oyuncu olmayacak. Ben bu maçlar arkadaşlar hepsini M S bir şeklinde Bir hata yapmasını beklemediğim maçlardan bir tanesi, üç tanesini seçtim sizlere. Everton M S bir ve toplam oran olarak da gösterdiğim zaman şimdi göstereceğim. Arsenal M S bir ve Villarreal maçına baktığımızda M S bir şeklinde Emery'e gerçekten güvendiğimi söyleyeyim ben. Alcazar'ın atacağı gollerle birlikte şöyle baktığımız zaman iki elli beş gibi orandan iki yüz T L gibi paraya beş yüz on T L gibi geliyor. Tabii herkes iki yüz T L üç liraya oynayan kardeşlerimiz var. on liraya oynayan, yirmi liraya oynayan kardeşlerimiz var. Ee, şöyle diyorum. Kendi yaptığınız maçlara bu oran, oranları ekleyerek, bu maçlara ekleyerekten oran yükseltebilirsiniz. Çünkü ben biraz daha garantiye gidiyorum bu aralar fark ettiyseniz ve başarılı sonuçlar alıyorum. Normalde yüksek oranlar veren, sistem kuponları yapan biriydim. Hatta bin yedi yüz oran verdiğim falan da olmuştur burada. Ama tabii şöyle söyleyeyim. En iyi oran kazanan orandır arkadaşlar. Ben de sizlerin kazanması için uğraşıyorum. Yani videoya like atıp kanala abone olaraktan maçlar hakkında kendi yorum ve görüşlerinizi yoruma belirterekten bize yardımcı olmuş olursunuz. Kupon bu şekilde dediğim gibi. Yüksek oranlar yüksek risk demek arkadaşlar. Ben biraz daha düşük risk alaraktan bu e, böyle bir galibiyetlere yönelmek istedim. Galibiyet alacak takımlara. Beğendiyseniz dediğim gibi like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız ve maçlar hakkında sizin yorum ve görüşleriniz benim için gerçekten önemli. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Umarım bu maçta da kazanırız hep beraber bu kuponda.